My name is Tessica Brown. Call me.
Bu ne abi?
I'll talk to you. I'll let you know exactly.
Gorilla Glue videosunu...
Is going on. Went to the emergency room.
Gorilla Glue videosu ne?
What exactly did they give you, and is it helping at all?
Well, when I went there, they took me straight to the back for one.
Ben bilmiyorum bu olayı.
She started using the little acetone packs, and she started, we gonna be here for at least 20 hours.
Yeah.
So I asked her, is it possible that,
Ben olayı bilmediğimden ötürü...
well, I was going somewhere and my oldest son,
Ha. Kız saçını mı glue'la? <laughs> What the fuck? Niye?
he had my car.
Neden?
So when I went to go use my spray, it didn't have no more.
Saçını yapıştırmış chat.
So I'm like, you know, that was the closest thing to it.
Saçını yapıştırmış bildiğin.
And as soon as I get home, I could wash it right out. But when I got home, it didn't wash out.
Chat çok fazla anlamamıza gerek değil büyük ihtimalle bunu zaten.
See, that was my major question. Were you in a rush to go somewhere? Because, I mean, I'm a woman too, and I like my
Yes.
Teresa Brown'u direkt araştırıp o videoyu bulsak çok daha mutlu oluruz bence. Bir sürü kafa ameliyat olmuş chat kafasını çıkartmak için, şey için. What the fuck? Bir dakika, YouTube sayfası varmış. Gorilla Glue Girl diye paylaşıyor.
Hey, y'all. For those of y'all that know me, know my hair has been like this for about a month now.
What the fuck?
It's not by choice.
Ne?
No, it's not. You know, just to keep it in Gorilla Glue spray. Bad, bad, bad idea.
Kötü fikirmiş.
Y'all,
Vay amına koyayım. Hakikaten çok <laughs> kötü fikirmiş.
look,
Neyle yapıştırmış? Bildiğin tutkalla. Gorilla Glue sprey yapıştırıcı. Hardcore yapıştırıcı. Ya bildiğin şu şey süngerlerini falan yapıştırıyor onlarla. Yalıtım süngerini falan.
my hair, it don't move. You hear what I'm telling you?
Saçı kıpırdamıyor.
It don't move. I've washed my hair 15 times
15 kere kafasını yıkamış chat.
and it don't move.
At poposu. <laughs> Çok kritik bir yani. Çok üzücü bir şey.
Stiff wear.
Çok üzücü ama neden yapmış ki?
Woo! My hair. So I'm gonna tell y'all like this.
2D saç.
If you ever, ever run out of Got2b Glue spray, don't ever, ever,
Ha, chat olay daha da komikleşti şu an. Biz bu açıdan ben hiç düşünmemiştim. Çok mantıklı ama. Çok mantıksız aslında. Mantıklı da ama aynı zamanda. Saç spreyi var ya hani normal sıktığın. Normal saç spreyi. Saç spreyi bitmiş. Saç spreyi bitince de demiş ki tutkal aynı şey. Ama yani değil. Çok yani. Biriyle yani karton PR falan yapıştırıyor.
ever use this unless you want your hair to be like that.
<laughs> What the fuck? Şampuan sürüyor. Chat. İnanılmaz korkunç ya.
Look, you wipe it off and nothing happens.
What the fuck? Araba kaputuna dönmüş kafası.
Guess look, No.
Bruh. Sonra işte ameliyat olmuş. What the fuck? Kızım Umutcan 347.